Bu 5 kişilik kardeşler eğer hiçbir sınırlamaya tabi tutulmadan yan yana sıralansaydı permütasyon 5'in beşlisi yani 5 faktöriyel, bu da 120 farklı şekilde sıralanır diyebilirdik. Birinci ailenin kardeşlerine bakalım. Yine bunlar hiçbir sınırlamaya tabi olmasalardı 3 faktöriyel yani 6 farklı şekilde sıralanabilirdi. Eğer sağdan sola ya da soldan sağa diye yön belirtip büyükten küçüğe bu yaşları farklı olduğu için sıralama dendiğinde bu 6 tane sıralamanın sadece bir tanesi bunu sağlar. Benzer şekilde ikinci ailenin kardeşlerine baktığımızda bunlar da kendi içinde 2 faktöriyel yani iki farklı şekilde sıralanırlar. Burada da büyükten küçüğe doğru sırala dediğimiz zaman da bunun sadece bir tanesi istenen şekildedir. Öyleyse bu 120'yi 3 faktöriyel çarpı 2 faktöriyele bölersek, yani bütün bu sıralamalar içerisinde sadece bir tanesini alıyoruz. Dolayısıyla 120 bölü 12 yapacaktır. Buradan da 10 tanesinde yan yana sıralanmış olurlar.